Sosyal medya fenomeni Dilan Polat eşiyle birlikte aylar önce cezaevine girmişti. Haklarında kara para aklamak başta olmak üzere ağır suçlamalar var. Yargılama süreci devam ederken Dilan Polat'ın tahliye olma ihtimali konuşulmaya başladı. Avukatı Polat'ın sağlık sorunlarını gerekçe göstererek böyle bir talepte bulundu. Peki bu ihtimal gerçek olabilir mi? Bakın hukukçular ne diyor?
Akıllı kadınım ben. Sen benim düştüğümü serumlarla gördüğünde ben orada kafamda 50 tane plan.
Enerji.
Tahliye olunma durumu, tutukluluğun kaldırılması durumu çok yakın bir durum olarak görünüyor.
Sinir krizi geçirdi, kendine zarar verdi. Avukatı yaşadığı sorunları gerekçe gösterdi, Dilan Polat'ın tahliyesini istedi.
Avukat olarak başvurduğumuz savcılık bu düzenlemeler nedeniyle başvurumuzu kabul edip değerlendiriyor.
Engin Dilan Polat çifti 6 ay önce tutuklanmıştı. Haklarında kara para aklama olmak üzere birçok suçlama var. Cezaevi sürecinde ciddi psikolojik sıkıntı yaşadığı söylenen Dilan Polat son duruşmada salonda kızını gördükten sonra iddiaya göre sinir krizi geçirdi, kendine zarar verdi.
Ayaklandırmak mı? Ayaklandıracağım bugün. Faturasız şey yapılan şeyler.
Tahliyesi de o günden sonra gündeme geldi. Avukatı hiç vakit kaybetmeden harekete geçti. Polat'ın sağlık sorunlarını gerekçe gösterip salıverilmesini istedi.
Dilan Polat'ın sağlık sorunu, psikolojik durumu nedeniyle hakkında yapmış olduğumuz savcılık başvurusu herhangi bir şekilde cezaevinde kalıp kalmayacağıyla ilgili gerekli inceleme, araştırma ve raporların alınması ile ilgili süreç devam ediyor.
Başsavcılık Dilan Polat'ın en yakın adli tıp kurumuna sevkini istedi. Süreç buradan çıkacak rapora göre şekillenecek.
Bugün yarın bu konunun aydınlanmasını, Dilan Polat'la ilgili bir karar verilmesini beklemekteyiz.
Adli Tıp Kurumu tutuklunun hem psikolojik durumunu hem de sağlık durumunu cezaevi koşullarına uygun olmadığına kanaat getirirse bu noktada tutuklunun tahliye edilmesine karar verilir.
Benzer suçlamalarla cezaevine konulan Candan kardeşlerle ilgili de yakın bir tarihte benzer bir talepte bulunulmuştu. 37 kiloya düşen Nihal Candan sağlık sorunları nedeniyle tahliye edilmişti. Avukatları kardeşi Bahar Candan'ın da aynı gerekçeyle cezaevinden çıkarılmasını istedi. Ama mahkemeden Bahar Candan'ın beklediği haber gelmedi, talep reddedildi.